Sırt ağrılarını konuşacağız bugün de.
Evet.
Sırtımız neden ağrıyor?
Sırtımız aslında o kamburlaşmışız ya, yani o dik duruşumuzu kaybetmişiz ya, aslında bütün sebebi de budur yani.
Hmm.
Çoğunlukla postür bozukluklarımız, yani o dik duramayışımız. Bugün ya sokakta hani özellikle hani gençlerimize bakınca yaşlılardan daha beter pozisyondadırlar ve böyle tabiri yerindeyse bir amcalara, dedelere dönmüşler yani gençlerimiz.
Evet. Evet.
Burada en önemli sebep aslında, unutmayın, en önemli sebep karın kaslarımızın zayıflığıdır yani. Karın kasları zayıf olunca bel öne doğru kayıyor ve o sırtımızın kamburluğu artıyor ve sonra da boynumuz düzleşiyor.
Önemli.
Ondan dolayı birinci madde olarak da bunu mutlaka akıllarından çıkarmamaları lazım. İkincisi ise özellikle yani belin kenarları ağrıyor. Hele bu hamile kardeşlerimizin o bellerini tuta tuta yürüdükleri günleri belki anımsıyorsunuzdur.
Evet, destek ol.
Bilmiyorum sizler yaşadınız mı?
Ben ne kadar belimi tuttu.
Ya aslında ne yapıyor o kişiler?
Çok acıdı çok.
Elini belinin kasının üstüne koyaraktan o kasın stabilitesini, yani mukavemetini artırıyor.
Destek.
O, çünkü yani o kası zayıflamış ve kendine yetme, yetemez hale gelmiştir.
Hmm.
Ondan dolayı da eğer belinin kenarındaki kasları ağrıyorsa bu kişilerin mutlaka popo bölgesindeki kasları zayıflamıştır. Onların yetersizliğini o bölgedeki kasları to- toparlamaya çalışıyor. Yok efendim kürek kemiklerinin çevresi ağrımaya başlamışsa bu kişiler özellikle yani sağ küreğindeki ağrıları, özellikle sağ kürek çevresindeki ağrılarından bahsediyorsa bu kişiler mutlaka ama ka- mutlaka karşı kalçasında bir problemi vardır yani. Onu yani telafi edebilmek için adım atarken, adımını öne doğru atarken zorlandığı için hep dönerekten yürümek zorunda kalıyor. Yani böyle hep dönüşler yapmak zorundadır ki o zaman da sırt kasları, kürek kemiğinin çevresi kasılmak zorunda kalıyor.
Ah ah.
İşte bu sırt ağrılarını kesinlikle yani böyle bir, buna gerek fibromiyalji da diyebilirsiniz. Sertleşmiş ağırlı kaslar da diyebilirsiniz. Bunlar hepsi yani bizim genel olaraktan hep söylediğimiz gibi kalça bölgesindeki bir problemin, bel bölgesindeki öne doğru kaymanın önemli bir işaretidir yani. Bunları göz ardı etmesinler.
Bunlar neden olacak şeyler diyebiliyoruz.
Kesinlikle.
Peki, fibromiyalji.